İyi, hadi görüşürüz.
Sabah olur.
Ay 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 bugün gecenin evine gidiyorum. Hemen hazırlanayım. Çok güzel oldum. Aa, Ayaz yazmış.
Hadi atlasana.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek? Hadi gidelim.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Geçin içeri.
Baya konuşup sohbet ederler.
Arkadaşlar, yalnız bizde üç oda var. Kim kiminle kalıyor?
Ben Kaan'ı kaptım.
Ben de geceyi kaptım.
Melis ve Ayaz beraber yatmak zorundasınız. Başka çare yok.
Peki gece bize odalarımızı gösterir misin?
Tabii hemen.
Gece odaları gösterir. Falan uzatmayacağım.
Melis sen yatakta yat, ben şurada yatarım.
O gerçekten çok teşekkür ederim.
Uyurlar falan, sabah olur.
Ya bir almaya falan mı gitsek?
Ne iyi düşündün balım, hemen çıkalım.
Çıkarlar falan uzatmayacağım. Kızlarla erkekler ayrılır, kızlar epey alışveriş yapar. Melis tuvaletin çıkışında Ayaz ile karşılaşır.
Güzelim artık dayanamıyorum.
İçinden güzelim mi?
Melis benimle çıkar mısın?
Tabii ki evet Ayaz, sana sırılsıklam aşığım.
Dönerler.
Arkadaşlar biz Melis'le çıkıyoruz.
Oo, hayırlı olsun kanka.
Herkes hayırlı olsun, der uzatmayacağım. Herkes dağılır.
Çok teşekkürler bebeğim.
Görüşürüz güzelim.
Kim arıyor bu saatte? Ala. Ney?
dört.